Yusuf bir utandı ya.
Ben bundan sonra Rıfat'ın hesabını kullanayım arkadaşlar. Buradayım.
Tamam Yusuf, sakin ol. Allah Allah.
Tamam kanka alttan dur durma.
Eli kolu, eli kolu ayrı oynuyor. Ö D C F C'den Ö D C Ö D C F C'den selam.
Burası çok sıcak ya.
Teşekkür ederim tatlım.
Allah'ım kapı susmuyor. Bakıyorum ben kapıya.
Allah'ım yarabbim ya. Ne oldu lan?
Yapsana bir kere.
Ha?
Hop.
Güzel şuraya.
Ha?
Güzel şuraya.
<laughs>
Usta yazanı. Yusuf sen de yapsana ondan.
Neyi?
Ha?
Neyi?
Hop.